Hepimiz yaşamışızdır ki, kötü bir bakıştan sonra enerjimizin düştüğüne, moralimizin bozulduğuna ve içimizin karardığına şahit olmuşuzdur. Hatta günlerce, haftalarca etkisinden çıkamadığımız dahi olmuştur. Bu videoda sizlere insan nazarının nelere yol açabileceğinden, modern bilimdeki psikokineziden, çift yarık deneyinden, nazarın kuantum fiziği ile olan alakası gibi birçok çarpıcı bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım inşallah. Nazar, Arapça bir kelime olan anlamı bakmak demektir. Halk arasında buna kem gözde denir. Kavram olarak ise, insan bilincinin bir noktaya odaklanmasıyla, o noktada değişiklik yapabilme gücüne denir. Bu nokta, eşyada olabildiği gibi, insanda olabilir. Nazar, sadece İslami bir terim değildir. Kem göz inancının kökeni çok eskilere dayanır. Antik Roma ve Helen medeniyetlerinde, Müslüman, Yahudi, Budist ve Hindu toplumlarında da görülen bu inanış özellikle yerli ve köylü toplumlarında yer etmiş, günümüze kadar hayatta kalmayı başarmıştır. Tarih boyunca yabancıların, vücut deformasyonu olan engellilerin, çocuksuz kadınların ve yaşlı kadınların nazarının daha çok değildiğine inanılmıştır. Geçmişte bazı toplumlarda nazarın kasıtsız olarak değildiğine inanılırdı. Örneğin, Slav folklorunda, çocuklarına nazarı değdiği için kendini kör eden bir babanın hikayesi bile vardır. Daha yakın zamanlarda ise nazarın kıskançlık sonucu değildiği inanışı yaygınlaşmıştır. Modern bilimde, insan bilincindeki bu özellik çok dikkat çekmiş ve buna psikokinezi denmiştir.
Psikokinezi, bir kişinin bilinç algısı psikolojik gerginliğinin serbest bırakılması ve çevre üzerinde etkilere neden olmasına denir. Psikokinezi, etkileri geniş bir şekilde tanımlanmıştır. Bir eşyayı bilinç gücü ile eğme, bükme ve bir yerden bir yere taşıma konularını kapsadığı gibi, insanlar veya nesneler üzerinde bozucu, yıkıcı etkiler oluşturmakta psikokinezinin araştırma alanına girer. 2018 yılında, Etzel Cardina uluslararası düzeyde 40 üniversitede yürütülen 1700 psikokinezi deneyinin bir metaanaliz değerlendirmesini yayınlamıştı. Bu metaanaliz çalışmalarında, o güne kadar elde edilmiş araştırmalardan gelen veriler birleştirilip sonuca ulaşmıştı. Bu metaanaliz çalışması, istatistiksel yollarla ölçülen mikropsikokinezi çalışmalarını ve gözlemlenebilir ölçülerle makropsikokinezi çalışmaları olmak üzere 1700 psikokinezi deneyini inceliyordu. O araştırmacı, metaanaliz sonucunda sahtekarlık, seçici raporlama, çalışmaların kalitesizliği, deneysel, analitik yetersizlik veya diğer sık karşılaşılan eleştirilerle açıklanmayan bir psikokinezi gerçeğinin var olduğu sonucuna ulaşmıştı. Size bir de kuantum fiziğinin kapısını aralayarak, insanlığa fizik ötesi bir fizik kapısını açan çift yarık deneyinden bahsedeceğim inşallah. Bu olayların derinliklerine indikçe şaşıracaksınız ve son derece sarsıcı bir bakış açısı sizi bekliyor olacak. 1800'lü yıllarda Thomas Young bir deney yapmıştı, buna çift yarık deneyi deniyordu. Bu deneyde bir ışık kaynağından elektronlar gönderildiğinde ve çift yarıktan geçip arka tarafta bulunan fosforlu tabelada nasıl bir iz bıraktığını gözlemleyecekti. Bu deneyin sonucu çok ilginçti ve kuantum dünyasının keşfedilmesini sağlamıştı. Önce bu elektronların hangi delikten geçeceğini gözlemleme yapmadan gönderdi. Karşı levhada çok sayıda çizgi belirdiğini görmüştü. Daha sonra elektronları gözlemlemek için bir sensör yerleştirince, işte film burada koptu. Çünkü gözlemlemek istenildiğinde elektronlar bir önceki şekildeki gibi, tüm levha boyunca dalgasal bir şekilde yayılmayıp, bir parçacık gibi ilerleyerek çift yarıktan geçip ve sadece iki tane çizgi oluşturmuşlardı.
Kısaca elektronları gözleyince, karşı levhada iki çizgi oluştu, oysa gözlemlemeyince çok sayıda çizgi gözlemlendi. Bu deneyde bilim insanları öğrendi ki, atom altı parçacıklar insan bakışından ve bilincinden etkilenip davranışlarını değiştirebiliyorlar ve sadece insan bakışına göre farklı formlara dönüşüyorlardı. İnsan gözünde büyük bir sır olduğu aşikardır. Dinimizde de bu sırdan bahsediliyor, işte, insan gözündeki nazarın gücünden bahsedildiği o ayet. Kafirler, Kur'an'ı işittikleri zaman, yüreklerine inen kin ve nefret yüzünden neredeyse seni bakışlarıyla devirecekler. Ayetin iniş sebebi, Peygamberimiz aleyhisselam, Kabe'de Kur'an okurken, müşriklerin onu hasetli bakışlarla izlemeleri olduğu bildirilmiştir. Ayrıca Peygamberimiz aleyhisselam'dan rivayet edilen nazarla ilgili hadislerde ikinci bilgi kaynağıdır. Bu hadislerden biri de şudur. Göz değmesi haktır. Eğer kaderi delip geçecek bir şey olsaydı, bu göz değmesi olurdu. Peki, bu göz değmesi kalıtsal mıdır? Mekke'de bir ailenin daha fazla nazar etkisi olduğu için, o ailenin, Hazreti Muhammed aleyhisselama nazar etmeleri için görevlendirdiler. Göz değmesi, Esedoğulları sülalesinde meşhurdu. Onlardan birisi 3 gün yemek yemez, kendisine rastladığı her şey hakkında, bugün bunun gibisini görmedim derdi, o şeyi de böylece nazarlardı. İşte böylece kafirler, böylesi özelliği bulunan kimselerden, Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhisselam hakkında da, böyle söylemelerini istediler. Ama Allah, Peygamberimiz aleyhisselamı korudu. Peki, bu nazar, Kur'an'ın mucizesi mi? Nazar, Kur'an mucizesi olarak değerlendirilmez. Çünkü nazar, Peygamberimiz aleyhisselam zamanında da biliniyordu. Kur'an'da, az kalsın, seni gözleriyle devireceklerdi, denmesi, nazarı bilen o toplum, elbette nazar olarak anlamıştır ve nazar onlar için yeni bir bilgi değildi.
Nazar bize nasıl değer? Bize nazar değdiğini nasıl anlarız ve bunu bedenimizden nasıl atarız? Günlük hayatta onlarca insanlarla karşı karşıya geliyoruz ve insan beyni karşılaştığı insan hakkında ister istemez saniyeler içinde onlarca fikir üretmektedir. Kabul edelim ki tehlikeli fikirleri olan insanlarla beraber yaşamaktayız. Kem gözlerden yayılan enerji frekanslarının bize isabet edip sonucunda da bir şekilde zarara uğruyor olmamız, nazar olgusunun haset ile oluşan versiyonudur. Peki ya bu nazardan nasıl korunuruz? Peygamberimiz aleyhisselam, nazarın deveyi kazana, insanı mezara sokar demiştir. Nazardan ve kem gözlerden korunmanın etkili yönlerinden biri, dinimizde olduğu gibi, gösterişten kaçınmak, sürekli abdest almak ve Allah'a sığınmaktır. Nazar boncuğu ve türevlerinin dinimizde yeri olmadığının altını çizmek isterim, tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak ve gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kısmetse bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.